Oğlum nasıl yemiyor bunları? Evet, hilemiz hayırlı olsun. Evet dostlar. Vallahi o kadar çok takım geldi ki şuraya bir sığınmak istiyorum. Bunlar bir birbirlerini yesinler ama silah lazım. Tamam, silahı da bulduk. Tamam, bir de canlandırma kartı bulsak. Bu direkt öldü. Bak, UMP çok iyi oldu. Okey, bu da gitti. Şunlar şurada bir atayım. Canımı doldurmam gerekiyor. Dol kara bakır dol. Dol dol. Dol dol kara bakır dol. Allah cezanı vermesin. İnşallah yanmıyorumdur. Ya. Böyle çıkmak da olmuyormuş yeğenim demek ki. Silahını ver bana. Her taraftan sesler geliyor. Şuraya bakalım. Oğlum ne oluyor burada? Arkadaşlar hala canlandırma kartım yok. Yani ölürsem isyan edebilirim sanıyorum. Bak. Hoş geldin lan. Öyle bir geliş mi var? Hello. Hayır. Şunu bas. Bas. <laughs> Oğlum bu nasıl başlangıç? Yeleğim de patladı. Arkadaşlar canlanma kartı yok. Bak çıkıyorum ben bundan. Canlanma kartı lazım oğlum bana. Acil bir yerden bulmam gerekiyor. Canlanma kartı yok. Ah buldum. Buldum, tamam, çıkmıyorum. Allah belanı vermesin. O neydi? MK mı o? Adam geldi. Eyvah. Yapma. Gel.
Ay. Ya senin Allah cezanı, bütün streslerimi sen yaşattın bana. Bütün bu stresleri senin yüzünden yaşadım. MK'lı bu muydu lan? Yok, bu değilmiş. Aa, AFK vuruyor. Oh yeah diyorum sadece. Şu an gelen killere sadece gel. Aa, nasıl ölmedin? Ya illa illa vurayım mı? Karaberk. Yandı buralar. Aa, arka sıkıyor bana. Dur. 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 Sakin. Geldim, bekle. Geldim, dur. Dur. Oha, bu nasıl sıkıyor lan direkt öyle? Oğlum o herifte sıkıntı var lan yoksa. Bak hala sıkıyor ha. Arkadaş hala sıkıyor. Ve nereden sıktın? Gördüm. Aa arkadaşlar. Beyaz montlu. Beyaz montlu. Beyaz montlu. Yeni başlamış skin oyuna. Nasıl yemezsin? Nasıl yemezsin? Oğlum nasıl yemiyor bunları? Evet. Hayır, hilemiz hayırlı olsun. Evet. Hilemiz hayırlı olsun. Hilenin de içinden geçmezsin be Dogi. Hilenin de içinden geçmezsin be. Belliydi adamın hile oldu ama ben söyledim size. Ay şu an bir zevk aldım var ya, anlatamam size yani. Gerçekten şu an zevkten gerçekten yani ölüyorum. Şu an beni gelip vursalar hiç gerçekten gık bile demem. Ya şu an zevkten ölüyorum. O hileyi öyle havalarda havalarda vurdum ya. Yani oyun hayatımın en zevkli anı olabilir yani bu. Aa, burada da MK'lı var. Aa, içeri girdi bu da. Arkadaşlar School'a gidiyorum. Abone olmayanlardan bir abonelik alırız. Oo, burada bayağı fightlar var lan. Bir dakika. Burada adam gördüm. Vurdum bir tane. Aradan oğlum iğnenin deliğinden. İğnenin deliğinden vurdum. Evet, skinli aracımızı gördük. Evlerde fight var.
Yerim güzel, adama çıktı bir dakika. Yapma lan. Allah. Ay bahtıma şansıma tüküreyim be. Allah şansıma Oy. AMR var. Bir daha asla ve asla göstermeyeceğim kardeşim, onu bil. Ben buradan gidiyorum. Adamda AMR var arkadaşlar. Bu işin sonu ölümme sonuçlanır. Net yani. Sen mermilerini bitir, öyle görüşürüz seninle kardeşim. Sen bir bitir mermilerini. Biraz sonra görüşürüz. Of, çok kasıyor. Şuradan bir yelek artı 8x alacağım. Ah, dolu burası da. Allah! Headshot'ı var. Okey. İşte sakin olan kazandı abi. Bu kadar basit. Adamlar acayip panik yaptılar. Bir de win yaparsam bu oyunu var ya, öp diyorum ama şu ana kadar bile bence çok büyük beğeni hak etti. Bence çok çok fazla büyük beğeni hak etti. YouTube videosu çıktı bir kere. Hay YouTube diyelim bence yani. Sonuç ne olursa olsun şu an hay YouTube abi. Zaten az önceki o yaşadığımız olayla birlikte hay YouTube oldu. Arkadaşlar şu an bir beğeni asılsak belki bir keşfede düşeriz ya. Adam koşuyor önde açıkta. Son anda. Kardeşim durmayacağım hiç, gidiyorum buradan <laughs> aynen. Seni aldım, yeter bana. Evet, dolu orası. Geliyor. Bombayı alır mıyım seni bilmiyorum ki.
Bir de sağına bomba atıp çıkıyorum ben buradan. Görmediğim adamla mücadele edemem. Evet, buradan bir alan kontrolü yapalım. Adam kontrolü bir yapalım. Bence şu ana kadar gayet iyi gidiyoruz. Ancak şu an artık her şeyden önemlisi benim korunaklı bir yerde olmam. Çünkü alan ufak kaldı. Kimin nerede olduğu belli değil derken bir adam gördüm. Orada çıktı. Git ona bin. Bin ona. Binmeyeceğim. Headshot yedi al. Ah be. Headshot'ı da vurdum ama. Kas güç. AVM ve AMR harici hiçbir şey kas güçe tek atmıyor. Canının az olması lazım ancak bir miktar. Sizin de varsa böyle hilelerle karşılaştığınız enteresan anılarınız, siz de yazın arkadaşlar sohbete. Muhakkak. Body'ye de. Bunlar bana mı rushlıyorlar? Sanıyorum bana rushlıyorlar. Evet, bana rushlıyorlar. Birini almam çok önemliydi. Medkit'i basacağım. Çıkacağım buradan. Çıkacağım buradan. Rotasyon atmam lazım. Arkadaşlar 3v1 kalmışım. Evet, kötü bir sprey. Biri düştü. Şu an şansı yaşıyorum. Bu basmam gerekiyor. İnşallah ölmem. Film geldi. Ölme ölme ki bas şunu. Evlere gidebilirsem yaşarım. Oğlum ne yaşıyoruz biz ya? Ne yaşıyoruz biz Allah aşkına ya? Bak açıktan geliyor.
Of. Zor oyun ha. Herifler çok darladılar yani. Ben de iyi darladım yani adamlara yani. Şimdi eğri yeri doğruya doğru kardeşim. Oo, onu da düşürdüm. 1 vs 1. Headshot, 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 headshot. Alan adamlarda benim arabanın lastiği yok. Hadi bakalım. Patla. Araba patlamıyor. Adamlar alanda ben değilim. Yapabilecek ne var ki artık? Bence şu ana kadar son derece yüksek bir beğeni hak ettik diye düşünüyorum dostlar. Lütfen beğeni atın. İkisi de bana bakıyor. Canım doldu. Bir quick deneyeceğim. Abi böyle bir win olmaz. Böyle bir win olmaz. Böyle bir win olmaz. Net söylüyorum. Böyle bir win olmaz. Yani daha bir şey diyemiyorum yani. Ben gerçekten yorum yapamıyorum. Açık söyleyeyim. Yani ben harbiden yorum yapamıyorum yani. 3051 hasar. Dostlar 18 kill, 30 kişilik, 31 kişilik hasar. Yani <laughs> gerçekten hala kendime gelemiyorum. Muhteşem bir oyundu. İnanılmaz, inanılmaz bir oyundu yani. Gerçekten bu bilmiyorum. Buna ne başlık koymam gerektiğini bilmiyorum.